Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tigaruz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sivrisinek, ovadaki sinekler başımıza bela biliyorsunuz, tek atabiliyor. Neredeyse sivrisinek öldürme taktiklerini göstereceğim. Bizim iki taktiğimiz var sivrisinek öldürmek için. Birincisi kalkan alıyorsunuz. Ben bakır kalkan kullanıyorum. Diğer kalkanları denedim. Bronz baklerle. Bir de kılıç alıyorsunuz elinize. Ya abi goblin gelmesin şu anda. Goblinlerle uğraşamam. Neyse onları da keseriz herhalde ya. Şunlarla hiç uğraşamam, nokçularla. Şimdi sivrisinek nasıl kesiliyor göstereceğim sizlere. Var mı yakınlarda? Okla kesme taktiği de var. Okla tam geldiği zaman kesiyorsunuz. Bir tane sivrisinek gelsin abi, hemen göstereceğim. Şuraları bir temizleyeyim, bir sivrisinek bulayım, geliyorum. Ya da keselim beraber ya. Ne yapabilir ki bunlar bana? Tek atıyorum zaten neredeyse. Gel abi. Ya benim korkum bunlarla beraber diğerlerinin de gelmesi. Sivrisineğin de gelmesi. Şöyle yavaş yavaş ilerleyelim. Gel gel. Gel. Kafana kritiği vururum. Şimdi sivrisinek arıyoruz. Bir tane gelsin istiyorum. Umarım gelir. Lan her zaman sivrisinek gelir. De bir tane bile denk gelmedi. Neyse şimdi gelir. %99 gelecek. Aa burada. Aha. Önce kalkanla öldürmeyi gösteriyorum arkadaşlar. Böyle savunup beklemeyin sineği. Böyle savunup beklerseniz sizi öldürür. Bakın şu anda geliyor. Tam geldiği zaman boom. Gördünüz mü? Boom. Çat bir hareket. Tam geldiği zaman. Eğer diğer türlü yaparsanız maalesef burada kim var? Kim, sen misin? Diğer türlü yaparsanız maalesef kalkan geri tepiyor ve öldüremiyorsunuz. İsterseniz deneyin. Onu da gösteririm. Bir de okla öldürmeyi göstereceğim. Hani nerede sivrisinek yok ya. Şaka gibi. Şimdi iki tane birden gelir. Bir de dojlama var. Aa, sivrisinek mi o? Martı. Nerede abi? Sivrisinek getirin bana. Bir de şu şekilde dojlayabiliyorsunuz. Şu hareketle. CTRL ile eğilip atlayıp dojlayabiliyorsunuz. Baktınız vuramayacaksınız. Dojlayın, bir dahaki gelişine vurun. Şimdi bir tane de okla göstereyim. Çok az canı var zaten. Her okla ölüyor. İlla bu oktan olmasına gerek yok. Bir gelsin bak sinek. Onu da göstereceğim. Şu an aniden gelirse tek atabilir bu arada. Evet, sinek yok.
Hadi kardeşim, bir tane sivrisinek yok ya. Her zaman. Aa, geliyor beyler. Ama goblin gelmesin. İkisini birden kesemem. Şimdi sivrisineği dodge'lamayı göstereceğim. Bunlar gelmesin. Goblin gelmesin. Normalde var ya 100 metreden. Aa, geliyor. Aha. Normalde böyle durmaz ha. Ben bana saldırmasını bekliyorum. Şimdi dodge'lamayı gösteriyorum. Gördüğünüz üzere CTRL ile eğildim, dodge'ladım. Şimdi okla öldürmeyi göstereceğim son bir kez. Ve biraz uzaklaşın, geleceği yeri tahmin edin. Evet. Bu kadar beyler. Tam geldiği zaman yani biraz ölümle yüz yüze bir şey ama sinek öldürme olayı da bu şekilde. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın beyler.